Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Ve Pro Panda ile süper kahramanlı saklambaç oyunundayız. Çok fazla yorumda saklambaç oynamamızı istediniz. Biz de sıraya koymuştuk ve bugün saklambaç vakti güzel şeyler alacağım. Daha önce buradan gözlük almıştım. Şimdi pelerin alacağım. Pelerin panda. Dostum gözlük on numaraydı. Aynen, pelerin de on numara olacak. Bu da görünmezlik olacak arkadaşlar. elli Robux alıyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bakın like atmayı unutmayın. Sizin için alıyoruz arkadaşlar. İlk olarak haritamız seçilecek. Bugün var ya kopacağım arkadaşlar. Bugün pro olmaya çalışacağım. En iyi yerleri saklayacağım. Bedroom ya da odası çıktı. Dostum bak ben burada iyi yerler biliyorum. Ben de güzel yerler biliyorum. Hadi bakalım. Hadi be, ben yakalayacağım arkadaşlar. Dostum hadi bay bay. <laughs> Bana o yerleri göstersene. Dostum ben gidiyorum, bay bay. <laughs> Yakalayacağım seni şimdi falan, bekle. Arkadaşlar gözlüğüm var. Pelerinim falan var ama onları şu an kullanamayabilirim. Bir dahaki ele kullanacağız. <laughs> Çünkü ben yakalayan oldum. Selamünaleyküm. Kardeşim ne yapıyorsun burada, bekliyorsun ya? <laughs> Burada beklenir mi? <laughs> Bir tane burada var. Dostum bir yere saklanmışım var ya. Bay iki kişiyi yakaladım şu anda. Sana söyleyeyim, geliyorum. Çıkamadım. Şimdi bir tanesini gördüm arkadaşlar. Şuradan bir gözlüğümüzü alalım hemen. Özel gözlüğümüzü çalıştırıyoruz. Pro Panda'yı arıyoruz. Aha. Dostum sakın bak buraya gelme. <laughs> Sen elindeki ne öyle? <laughs> Onu bana ateş edeceğini mi sanıyorsun Pro Panda? Dostum bak şimdi sakın gelme dostum, bak şimdi sana söylüyorum. <laughs> Gözlüğümü açıyorum. Ne yaptın gözüme? Kör ettin beni. Dostum sana dedim. Özel gözlüğümü de açtım ben, gözlüğüm gitti. Ne yaptım böyle, gitmiyor hala. Ben böyle kaldım. Ama düzeldi. Dostum çamur banyosu, hadi bay bay. Kaşınıyor. Özel güç almış. Lan nereye gitti o? Arkadaşlar şimdi bak, şimdi bak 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 laptopun orada bak. Dostum ayıp edersin, gelme. Aa, yakaladım. Kaşınırsan böyle olur. Aa panda ne kadar komik yakalandın. Yakalanış şekline bakın pandanın. <laughs> Ben üç kişi yakaladım. Arkadaşlar altı kişi kaldı. Merhaba. <laughs> Nereye geliyorsun acaba? <laughs> Acaba nereye geliyorsun? Dostum yine pro'ya bağladın. Arkadaşlar pandanın kullandığı tabanca buydu. Çamur tabancası. Bu arada bayağı iyi gidiyoruz. Merhaba. Bunu bir çamur banyosu yapayım sonra yakalayayım, dur. Şu an ekrana çamur oldu. <laughs> Yakaladım. Abi Türk olabilir ha. Panda pedi almış bir de. Takipçim olabilir. Evet, burada bir tane kız var, kaçıyor. Onu görünmezlik kaçarak yakalayacağım. Arkadaşlar görünmezlik pelerini kullanalım mı? Bak şimdi bastığımda. Şu an görünmez oldum. Dostum nasıl? Şu an o beni görmüyor bak. Aa, burada böyle bekliyor. <laughs> Şu an beni görmemişti. Arkadaşlar oyun gerçekten çok güzel. yedi kişi yakaladık. iki kişi kaldı. Bir tanesi burada, bir tanesini bulamı- bulamadım. Onu da bulacağım şimdi.
Bye bye. Evet, şimdi nitro ayakkabılarla onu arayacağız. Dostum onu var ya zor bulursun. Nerede o? Aa. Aa, Aaron Papi geliyor. Aaron Papi'den asla kaçamazsın. Aaron Papi Pro herkesi yakalar. Yo yeah. Bitti. Arkadaşlar Aaron Papi birinci. İlk oyunda bayağı bir coştum herhalde. Dostum var ya, nefes aldırmadın. Şimdi arkadaşlar iki yüz Robux'a pan süper kahraman kıyafet alıyorum. Bak şimdi değişik bir kıyafet alacağım arkadaşlar. Bunu kullanacağız. Bununla kaçıp saklanmaya çalışacağım. Değişik bir kıyafete benziyor. Aa, aa güzel ha. Kafası biraz komik oldu ama. Başlıyoruz. Gamer Kit denen bir tane kız arkadaşlar bu. Aa, bunu sarı kit edebiliyor. Ben bekledim ama. Hile var bunda, kaçın. <laughs> Harbiden aa gitti. Nitro'ya bastı gitti. Arkadaşlar e, şu anda banyo tuvalet bölümündeyiz. Ve burada benim en sevdiğim yer küvetin direkt içine atlayacağım. Su dolu küvet. Ben gel küvete gidelim. Dostum o da oraya geliyor. Gelsin, yakalayamaz bizi, rahat ol. Bu altınları topladığımda ne işe yarıyor? Ben bunu çözemedim. Ha pardon ya, bunları topladığımızda da mağazadan kıyafet alabiliyorduk. Robux'tan, Robux kullanmadan bunlarla da alabiliyorsun. Gelsene. Dostum bir gelebilsem. Hadi gel arkadaşlar, şimdi küvete atlayacağım. Şu an çamaşır makinesinin üstündeyiz. Çok iyi ya. Bak bak küvete bak. Herkes girmiş, gel. Aa görünmezlik. Ekstradan bir tane daha görünmezlik pelerim var. O kız şu an burada değil herhalde arkadaşlar. Atlıyoruz, hazır mısın? Dostum başla. bir, iki, üç. Aaron. Dostum bak kandırma. <laughs> Aaron Papi. <laughs> Kanmadı bu sefer. Evin şu anda arkadaşlar küvette yüzüyoruz. Evin küvetindeyiz. Aa tuvaletin orada. Aa geliyor. Aa geliyor. Aa geliyor. Ne yapıyor bu ya? Benim gibi oynamıyorlar. Bak ben nasıl oynanıyorum. Ama dört kişi yakalamış. Ne yapıyor bu? Aa beş kişi yakaladı. Bak oraya gitti arkadaşlar. Bak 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 ışınlandı oraya. Gördüm onu. Ne yapıyor bu? Işınlanıyor ışınlanıyor. Değişik şeyler yapıyor. He. Pandayı kovalıyor. Dostum bu beni yakalayamaz. Ne yapıyorsunuz ya? Panda tepeye çıktı, kız aşağı düştü. Arkadaşlar kapışıyorlar. Ben böyle izliyorum bunları. Panda tepeden ateş ediyor şu an. Tuvalete ateş etti. Kızı vurdu. Vurdu vurdu vurdu. Panda çamur banyosu yaptırdı. Bana var ya mahvettin herkesi. Dostum bu bizi yakalayamaz. Aynen arkadaşlar. Bizi yakalayamadı. Bitiyor. on yedi, on beş, on dört. Ya ben hiçbir şey yapmadım. Burada böyle bir sağa bir sola gittim arkadaşlar. Bu bölümde de böyle kazandık. Aaron Papi kazanıyor. Aaron Papi kazanıyor. Dostum Pro Panda da kazanıyor. Aynen bu sefer Pro Panda da kazandı. beş, dört, üç. Bari gözlüğümüzü çalıştırarak boşa gitmesin. Vay be, yine kazanıyoruz.
Two, one.
Oo, pan kıyafete bak. Dostum nasıl? <laughs> Panda kazanır kazanmaz parayı hemen kıyafete açmış. Bana ateşli ateşli çok komik bir şey yapmışsın ha. O ne öyle? <laughs> Harbi diyorum değişik bir şey olmuş. Arkadaşlar pandanın kıyafeti nasıl? Şimdi saklambaç. yüzde on iki şansım var benim hala. Ee, arkadaşlar kovalayan olabilirim. <gasps> Legend Pro Panda yandık. Dostum şimdi yandınız. Şimdi yandık. Bak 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 şunun tatlılığına bak. Bu şimdi beni yakalayacak. Dostum kaç bence. <laughs> Kaçarım. Arkadaşlar Pro Panda tehlikeli. Her an yakalayabilir. Ha dur ödeşelim. Oo beş kişi yakaladın. Nasıl yakaladın hemen? Dostum buradalardı. Çocuk doğuştan pro arkadaşlar. İlk dakikadan beş kişi. Gel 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 gel. Dostum neredesin? <laughs> Görmedi. Sana ateş ediyorum. Çamur banyosu yaptıracağım sana. Allah'ım bir türlü tutturamadım. Neyse şu tarafa gideyim. Hadi bakayım Panda, beni yakalayabileceğim mi? Hadi bakayım Pro Panda. Zaten yakalayacağın anda görünmezlik açacağım ve beni göremeyeceksin. Ha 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 ha. Dostum bakacağız. Görünmezliğim var, beni yakalayamaz. Hemen görünmezliği aktif ederim. Şu anda değişik bir odanın içerisindeyiz arkadaşlar. Oyun aletleri falan var. Güzel bir harita bence. Ve Pro Panda kovalıyor insanları. Şu gözlüğü takayım bakayım. Nerede bakayım bu? Bu nerede acaba? Dostum neredesin? Ben seni arıyorum. Sen neredesin acaba? Şu musun yoksa? Cık, bulamadım. Ha burada Panda sekiz kişi yakaladı bu arada arkadaşlar. Şaka maka. on iki kişiden sekiz kişi abi çok iyi geliyor. Tehlikeli Pro Panda. Şuraya çıkalım. Gözlük belli bir süre sonra bitecek. Bitti. Görünmezliğim var hala arkadaşlar. Rahat olun, görünmezlik. <gasps> Dostum bak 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 seni buldum dostum. Süper hero ayakkabısı almış. Görünmezlik açtım arkadaşlar. Ama bu nasıl olur ya? Dostum hadi bay bay dostum. Görünmezlikmiş ya. Bana istenme. Pro Panda Show iş başında. Şansı bana yakaladı. Ben görünmezlik açtım. Beni şansı bana o tarafa doğru giderken yakaladı arkadaşlar. Ayakkabıya bak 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 bak. Dostum nasıl? <laughs> Süper hero ayakkabısı almış. Vay görünmezlik açmama rağmen beni yakaladın ya, helal olsun. Kaçacak yer bulamadım ama arkadaşlar. Bak en tepedeler, ben sana söyleyeyim. Kırmızı sopanın üstündeler. Bak onun tepesindeler. Dostum nasıl çıkacağız? Onu ben de bilmiyorum. İki kişi var sadece tepede, onlar kaybedeceksin. Beni nasıl yakaladın? Hemen beni yakalıyorsun. Git onları yakala. Dostum seni gördüm, öyle duruyordun. Evet öyle duruyordum çünkü. Ben de seni görememiştim. Ama sen beni görmüşsün.
Bana ne yapıyorsun? Dostum nasıl çıkacağım oraya? Bundan olduğu yere nasıl çıkacak? Merdivenden çıkacağım. Merdiven merdiven. Bak. Bak kaykayın arkasındaki merdivenden çıkacaksın. Koş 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 koş. Süre bitecek. Süreyi ben göremiyorum arkadaşlar. Ya var ya Panda hemen beni yakaladın ya. Artistlik yapalım dedik, rezil olduk ya. Dostum yine gittin ha. Beni bir tek panda yakalıyor arkadaşlar. Oradalar aynen. Al gayret. Kaçıyor bak, seni görünce kaçıyor bak bak bak, ışınlandı oradan. Hmm, Pro pandayı kızdırıyorlar bak. Bak tepede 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 tepede. Arkanda bak. Bak aşağı atladı. Yakala onu. Oyun bitti. <laughs> İki kişi yakalayamadın ama iyi oynadın ha, aferin. Dostum var ya, onu da yakalasaydım coşacaktım. Evet ama birincisin zaten. Beşinci olmuş mu? Hemen geldi beni yakaladı ya. Hemen Heron Papi'yi yakalayalım. Hemen Heron Papi. Merhaba. Arkadaşlar şimdi bir tane kız ebe oldu. Bizi yakalamaya çalışacak ama Pro Panda'yla kopacağız. Bizi zor yakalar yani, rahat olun. Hala çıkmadı. Hala bir hareket yok. Geliyor. Geliyor, geliyor. Dostum senin kıyafeti iyi. Evet arkadaşlar benim kıyafet gerçekten yakıyor. Pardon, ateşli ateşli kıyafeti gerçekten çok komikti. O hızlandırıcıdan kaçalım mı? Ben ona tabancayla bir çamur banyosu yaptırayım, dur. Çamur banyosu. Neredesin? Aha, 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 aha gelmiş ya. Of. Şu an çok tehlikeli yerlerde geziyorum. Arkadaşlar görünmezliğim yok bu arada. Onu şu an bayağı bir gözleri gitti. Aa yine attım. Şu an bana çok sinirlendi kız var ya, beni çok fena yakalayacak. Çamur yaptım ona. Dostum var ya, senin peşine düşecek, yandın. <laughs> Harbiden. Şu an önünü göremiyor. Hmm. Nereye gitti acaba? Acaba nereye gitti? Acaba nereye gitti? Ah, görünmezliği alalım ya. Görünmezlik varsa hayat harika. Görünmezlik yoksa hayat çok zor. Heron Papi yakalanır. Ama pandaya görünmezlik açmama rağmen yakaladı. Nerede arkadaşlar? Şurada herhalde. Nerede abi bu? Sadece bir kişi yakalamış bu arada. Burada bir yerde geziyor. Aa burada burada. <laughs> Bir an dedim burada bir yerde bu bir karşıma çıkacak benim. Ne yapıyorsun acaba ya? Direkt benim peşime düştü herhalde. Ne yapıyor bu? Nerede? Dostum bu ne yapıyor? Ben de anlamadım. Bir kişi yakalamış sadece. dokuz kişi var. sekiz kişi var pardon. Aa, aa oyundan çıktı. E, yakalayamayınca hemen oyundan çıkıyorlar. Ayıp oluyor ama. Neyse arkadaşlar burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Saklambaçı seviyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.